Merhaba sevgili Öngörü Günlükleri ailesi. Videolardan güncel bir şekilde haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı da unutmayınız. İyi seyirler dileriz.
Merhaba sevgili aslanlar, Öngörü günlüklerinden Ester ben. Evet, sizler için Haziran ayını genel olarak değerlendirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Hemen başlayalım istiyorum. Öncelikle Haziran ayı sıkıntıları, problemleri geride bırakacağınız bir ay olarak gözüküyor. Başlangıç itibariyle 1 ile 10 arasındaki süreç, sorunların son bulması ve özellikle son bir yıldır yük olarak gelen, devam eden ve sizi yoran olaylardan, olgulardan kurtulduğunuz bir dönemi teşkil ediyor. Artık son halini alması şeklinde ifade edebiliriz. Bu bir borcun son ödemesi olabilir veya bir beraberlikteki artık son sıkıntılı süreci gösteriyor olabilir veya evliliğinizde şu ana kadar devam eden bir sorunun artık çözüm evresine girmesi ve sizin de derin bir nefes almanız olabilir gibi gözüküyor. Fakat bununla beraber aslında biriyle onun arasında oluşacak süreç, evet, sorun çözecek ve bir nevi size yük teşkil eden birçok şeyden de kurtulacaksınız. Ama aynı zamanda sanki bir savaştan çıkmış gibi de yorgun olacaksınız. Ve bence biraz da dinlenmeniz de gerekiyor Haziran'ın 10'undan sonraki süreçte. Tabii ki bu sizin elinizde olan bir dinlenme süreci değil ama belki de ilerleyen aylarda bu tarz bir hareketlilik sergilemeniz sizin için faydalı. Çünkü bedenen gergin olarak gözüküyorsunuz. Evet, sorunlar, sıkıntılar geride kalacak. Fakat yine de bir deşarj olmak için bence bir ara vermeye, es vermeye ihtiyaç var gibi gözüküyor. Evet, ilk 10 günlük dönemde sorunlardan, problemlerden kurtulacağınızı söyledim. Ama 10'u ile 20'si arasındaki süreç biraz farklı. Özellikle maddi hayatla ilgili, maddiyatla ilgili gelişmeleri göstermekte toplu para gözüküyor. Birçok Aslan Burcu arkadaşımın da aslında Haziran döneminde maddi hayatlarında genişleme var. Bu genişlemelerden örnek verecek olursak tabii ki çok genel bir yorum bu ama bir miras girdisi olabilir veya beklediğiniz bir yerden bir toplu para alımı söz konusu olabilir ama yoğunluklu olarak Haziran açılımınızda gözüken aileye bağlı konular. Bu da bana aileden gelecek bir maddiyatı, bir mülkü gösteriyor. Ama yine belirtiyorum, çok genel bir yorum. Tabii ki bazı arkadaşlar iş hayatlarında hakları olan bir parayı da alacak olabilirler. Eğitim hayatı devam eden arkadaşlarım için ise aslında kendi hocalarıyla bir nevi kariyer hayatlarında idol olarak gördüğü insanlarla vakit geçirme, onlardan bilgi alma, onların yol göstermesi durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor ayın ortası itibariyle. Evet, ay ilerlerken aslında ikinci yarı itibariyle beraberliğinizde netleşme, evliliğinizde istediğiniz güzergahı belirleme durumu söz konusu olacak. Evliliğinde, ilişkisinde problem olan sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım için bu ay aslında denge ayı, toparlanma ayı, evliliğinizi garanti altına alma durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor. Beraberliği olmayan arkadaşlarım için ise aslında yeni başlangıç ayıdır Haziran. Özellikle geçmişle bağınızı kopartacağınız bir ay var karşımızda. Özellikle geçmişteki insanı tamamıyla hayatınızdan çıkarma durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor. Evet, Haziran'ın 20'si ile 30 arasındaki sürece baktığımızda ise burada istekleriniz, talepleriniz gözükmekte. İlerleyen günler için, ilerleyen yaşlarınız için istediğiniz şeyleri belirleme, bu konuda ilerleme, bu konuda plan yapma hali söz konusu. Bereket gerçekten hayatınızın özellikle Haziran'ın ikinci yarısında parlayacak olarak gözüküyor. Özellikle maddesel olarak. Bununla beraber yine diyorum, Haziran'ın ikinci yarısı aile büyüklerini ilgilendiren olaylar ve olgular gözükmekte. Ve aslında bir güzel haber evli olan arkadaşlarım için Haziran'ın ikinci yarısı anne olma, yeni bir evlat müjdesi söz konusu olabilir. Evet, şimdi geçelim artık kehanet kartlarına. Birinci kartımız duygusal hayatla ilgili ayrılık kartı var karşımızda. Felaketi göstermiyor aslına bakarsanız. Duygusal hayatta sorun olarak teşkil edilen şeylerden kurtulma, onlardan ayrılma şeklinde yorumlayabiliriz. Tabii ki bazı arkadaşlarım için ayrılık hali evet var. Ama çok genel bir yorum. O yüzden de direkt ayrılıktır demek hatalı. Özellikle ilişkinizdeki bir form değişikliğinde gösteriyor olabilir. Çünkü bu ayrılık kartının bence en büyük mesajı mevcut sorundan, mevcut problemli ilişkiden kurtulmadır. Yani ilişkinizdeki problemli havanın son bulması da olabilir.
Evet, geçelim genel kehanet kartımıza. Duyarlılık kartı çıktı ki biraz önce dedim ki özellikle Haziran ayı çok yoğun bir ay. Evet, istekleriniz, talepleriniz gerçekleşecek. Sorunlardan da kurtulacaksınız ama biraz da ara vermeniz gerekiyor. En azından önümüzdeki aylar için. Çünkü bedenen gergin gözüküyorsunuz. Belki yoğun bir dönem geçiriyorsunuz ve bu yüzden uyku düzeninize, beslenme düzeninize çok dikkat edemiyorsunuz. Bu kartta bunlara dikkat et der. Ve özellikle birçok arkadaşım eğer kötü alışkanlıkları varsa onlardan arınma eğiliminde olmaları onlar için faydalı. Aynı zamanda bazı kişileri yanlış anlama, sert ilişkiler içerisinde olma da söz konusu olabilir. Genel itibariyle Haziran ayında yanlış anlama, yani karşınızdaki insanı, buna özellikle dikkat etmeniz sizin faydanız olarak gözüküyor. Evet, gördüklerim bunlardı sevgili aslanlar. Umarım çok güzel bir Haziran ayı geçirirsiniz. İnşallah çok daha güzel haberlerle önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.